Şuraya.
Tamam, orayı ben gördüm. Mahkeme yolu açıldı.
Nasıl? Nasıl ama yok. Çek.
Mahkeme yolu açıldı beyefendi.
Çıkart telefonu çıkart.
Evet çek.
Kamerayı al. Tamam çek.
Tamam, alamazsın. Suç o ayrı bir suç.
Tamam ona da yaz.
Bak basın alır orada alıyor.
Zaten
Tamam ona da yaz.
Alamazsın.
alıyor bas.
Çek sen.
Alamazsın.
Hayır.
Hayır alamazsın.
Hüseyin burayı da çek. Çek abi siz de tamam basın burada.
Hayır, hayır abi. Hayır.
Çekiyor zaten.
Buyur hemşerim. Buyur hemşerim.
Herkes yürüyor. Bak
Tamam çekiyor.
Buyur hemşerim.
herkes bak.
Sorun yok.
Karakola.
Çek abi.
Orada da geçen var.
Hemşerim karakola götürüyor.
Öbür tarafı da çek.
Abicim bak.
Gel, gel, hayır yürü.
Hayır.
Bayanla geliyor.
Tamam, ben onları da görüyorum.
Öbür tarafı da çek. Hayır.
Onları da görüyorum.
Tamam
Maskenin varsa maskeni.
Karakola.
Hayır.
Karakola.
Ondan
Bak.
Karakola.
Hayır millete bak.
abi ne yapıyorsun ya?
Al hemşerim. Al.
Ya niye?
Abi geçen.
Hayır sen bizi niye?
Bana görevimi yaptığıma nedeni.
Tam sadece bizi niye alıyorsun?
Tamam bak bayan da geliyor.
Tamam.
Bizi niye alıyorsun?
O zaman herkes
Arabalara bak. Hayır ben kabul etmiyorum.
Arabalar görüyorsun.
Tamam bak.
Bak orayı da al, orayı da al, orayı da al, hepsini al o zaman.
Ben tamam.
Ekip çok bak gidiyor, onu da al.
Anlaşıldı merkez. Burada 3 tane şahıs var. Görevi yaptığı belirlenen.
Ya bırak bayan geçiyor, ona niye ceza yaz?
Hakan bırak, Hakan bırak. Telefonum nerede benim?
Ona niye yazmıyorsun?
Abi gidiyor, onu niye almıyorsun?
Ona niye ceza yazmıyorsun?
Benim telefonum nerede?
Arkadaşlar. Tamam.
Ona da ceza yazın. Buyurun.
Hayır hayır sen. Bak.
Bak karşıda bir sürü insan geliyor.
Gel buraya. Gel buraya. Maskelerini sökün. Gel buraya, yolu boşalt.
Orayı Buyurun abi, bakın ben geliyorlar. Onlara ceza yazın.
Tamam Hakan bırak hele.
Bana da yazın.
Hüseyin sen çeksene bir.
Çekemez hemşerim.
O niye çekiyor?
Çekemezsin.
Ondan ayrıyeten işlem yaparım bak sana söylüyorum.
Hayır. O niye? Arkadaş niye çekiyor?
O basın.
Bak ondan ayrıyeten işlem yaparım.
Ha tabii. O bas yazacaksın ya birine.
Polisi, bak polisi, bak ben sana söylüyorum.
Hiç hoş bir şey değil ama. Hiç hoş bir şey değil yaptığınız.
Polisi,
Tamam hiç hoş bir şey değil.
benim var ya hoş olup olmadığını siz onu savcılık karar verecek.
Bunlar ne o zaman? Bunlar ne peki?
Bak onlara da ayrıyeten işlem yapacak.
Hani ama bak
Sen
Yap, durdur abi, durdur.
adam geçiyor ama.
Sizle
Hani
adam bak.
uğraşırken biz işimizi yapamıyoruz.
söyle.
Bak sen orada gitmişsin parkta oturuyorsun,
Durdur, durdur. Durdur.
He.
tamam mı? Onu onların olup olmadığını savcılığa şikayette bulabilirsin.
He.
Hiç gerek yok.
Hüseyin şurayı çeker misin ya?
Tamam mı? Hayır.
Hayır.
Çek abi, bak insanları çek.
Kalabalığı çeksene.
Bak orayı çekebilirsin. Orayı
Çek.
Orayı çek. Bu
Tam orayı
istediğin kadar
tarafı çekme, orayı çek.
çekiyor. Çek orayı.
orayı istediğin kadar çekebilirsin.
Çek onlara da durdursun, onlara da ceza yazsın.
Evet, şu anda bütün herkes geziyor. Biz 3 kişi iniyoruz.
Oturduk.
Bu tarafı çek.
Bizi polis memurları yakaladı.
Çekeceksen
Hayır bırakmıyorum
Arkadaşlar şu yola
başka tarafı çek.
abi.
Bütün herkes geçiyor.
neyi bırakmıyorsun ya?
Sadece bize burada ceza yazılıyor.
Sen böyle bırakıyorsun. Tamam, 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 tamam.
Bütün herkes geçebiliyor.
Aç hemşerim yolu.
Bak herkes
Burada.
Bak.
Beyler.
geçiyor burada.
Bak.
Dur bir dakika, gitme ya, ne?
Sadece bize ceza yazılıyor.
Evet. Evet. Herkesi çekiyorlar.
Bakın.
Bir dakika, bekle
Heh.
Bakın.
arkadaşlar şey.
Bizi de böyle yapıyorlar.
Herkes geçiyor.
Arkadaş senin beni çekme hakkın yok ki.
Ceza. Bak bana bak.
Tamam.
Bir saniye, basın mısın sen?
Tamam. Basınmış.
Şunu,
Basınsınız değil mi? Kartınızı bir çıkarır mısınız?
Basınmış çekiyor.
Çıkart bir kartını baba.
Niye çekiyorsun? Sen bizi
Sadece
Çıkart bir kartını.
niye çekiyorsun?
ceza yazılıyor.
Senin var mı?
Yok yok.
Sadece bize yazılıyor.
Hayır.
Bak abi
Sizi çekmiyor.
Sen beni çekmenin gereği yok. Ben eşimle beraberse ben niye çekiyorsun?
Sizi çekmiyoruz. Sizi çekmiyoruz. Onu
Çekme
Arkadaşım bekler
çekiyoruz.
kardeşim basın sen ya.
misin kenarda? Bekler misin kenarda?
Senin iznin var mı? Beni çekmeye iznin var mı?
Hayır o bastır hemşerim. Bak çeker.
Ben beni tanıyorum abi, tanıyorum.
Bekler misin? Hemşerim tamam. Şurada.
Ama şimdi beni çekme ya.
Bağırma. Bağırma şurada bekle kenarda. Bekle kenarda.
Beni çekme ya.
Bekle kenarda.
Neyi bekleyeyim abi?
Polis hemşerim bekler misin?
Tamam polisindir.
Tamam.
Heh.
Bekle bağırma.
Bir de bak hayır bağırmıyorum.
Bağırma hemşerim.
Bak abi bak ben burada oturuyorum.
Bağırma.
Bak onlar
Tamam orada sokağa
Niye çekiyorsunuz yani?
geçiyor, onlar geçiyor.
çıkma yasağı var. Orada oturan yok.
Tamam anlıyorum ama şimdi beni çekmenin bir anlamı yok.
Tamam bekle. Bekle kenarda.
Bir de ben askerim şu anda.
Arkadaşım izin var mı?
Sen beni burada durduramazsın ki.
Aşıya gidiyoruz, aşıya.
Askeri çağır abi. Sen, hayır hayır hayır. Sen ben askerim sen. Sen ben askerim sen beni burada durduramazsın.
Tamam. Abi hemşerim.
Senin bana kimlik sorman için askeri çağırman lazım.
Hemşerim neyin olup olmadığını bağırma burada. Devam et. Devam et. Yol aç hemşerim.
Burada abi.
Yol aç. Burada bağırmayın burada.
Hayır ben bağırmıyorum.
Bağırmayın. Yol açar mısın hemşerim?
Hüseyin kapatma, çeksene.
Tamam abi askeri çağır.
Yol aç. Tamam.
Hüseyin çek.
Benden ancak kimliği asker alır.
Elinden çek.
Hemşerim ben seninle kimliği alırım.
Ben ancak asker kontrol eder. Hayır hayır alamazsın.
Sen kendini ibraz etmek zorundasın. Sen hangi kanuna göre asker alıyor?
Ben kaçmıyorum ki. İsmim Sait Kızılaslan.
Hangi kanuna göre? Kimliğini ibraz eder misin?
Bak bir saniye bir saniye. Tamam bir saniye bir saniye bir saniye.
Kimliğini ibraz eder misin bana? Hemşerim kimliğini ibraz eder misin bana?
Mach du deine Handy auf.
Bana kimliğini ibraz et.
Machst du uns jetzt Ding.
Tamam al çekeyim tamam. Kimliğini ibraz et sana.
Tamam bir saniye ben sana...
İbraz et hemşerim bana kimliğini.
Baba bir saniye ben sana ibraz edeceğim bir bekle.
Bana kimliğini ibraz eder misin?
Allah ya ibraz edeceğim sana.
Burası ne abi? Sen bak diyorsun ki ben askerim kimliğimi alamıyorsun.
Bak ben tamam. Hayır göstereceğim bak.
Alan ben senin kimliğini orada değil, telefonda değil.
Tamam burada da göstereceğim sana. Bir saniye bir saniye.
Tamam göster, kimliğini göster bana.
Tamam ben sana göstereceğim baba.
Tamam
Allah Allah.
kimliğini göster bana.
Ben sadece diyorum ki özel şey hariç beni çekemez.
Arkadaşım sen oraya karışma. Ha, onu şikayetçi ol. Bak bunu karakola götüreceğim.
Hayır. Sen beni çekemezsin hemşerim bak bu basın bu çekebilir.
Tamam. Tamam onu şikayet.
Ben onu
Tamam.
Sen
silerim.
Bak.
çekemezsin. Sen milleti çekemezsin.
Abi bak.
Hemşerim ismini de, ismini söyler misin bana?
Bak ben kardeşim.
İsmim Sait Kızılaslan.
Sait.
Ben yasal yolu
Sait ben
Sait Bey bak ben sana bir şey
biliyorum sen.
sana dinliyorum. Dinle beni.
söyleyeceğim.
Sait beni dinler misin?
Bak abicim. Evet abicim.
O adam senin resmen çektiğinden dolayı şikayetçi
Dinle beni.
Hayır ben
olabilirsin. Götüreceğim.
Ben seni
zaten olacağım.
Tamam şikayetçi olursun.
Ben seni tanıyorum.
Tamam.
Seni tanıyorum.
Tamam.
Ama
Tamam.
abicim bak.
İbne kim?
çekemezsin.
Ona
Baba kaç kişi
Bak
ibraz eder misin hemşerim?
bak bir saniye bana ceza yazılıyor.
babacığım tamam.
Ona ibraz eder misin?
Bu memur. Memur yapabilir.
Baba dinle. Dayıcım dinle beni. Bak kaç kişi buradan
Bak seni ben o zaten bak bana
Beni çek.
geçiyor.
bak.
Tamam
Bak
Hayır bak beni de
bak
ben sana
çekiyor. Bak bak
kaç kişi geçiyor.
bak arkadaşlar
eş, ben orada diyorum ki
O yanlış.
bağırmayın.
Özür dilerim.
Beyler bağırmayın.
O yanlış oldu.
beni çekiyor. Sen onu sil.
Beyler bağırmayın.
Hanımefendi bizi çekiyor şu an hiç.
Sen onu çekiyor.
Beyler bağırmayın.
Çünkü niye?
He?
Hayır.
Beyler bağırmayın.
Aynısını yaptık işte.
Hanımefendi kimi çekiyor?
Biz de
Hayır
Arkadaşım bak.
aynısını yaptık.
bir saniye. Bakın.
Benimle muhatap olur musun?
Tamam.
Evet. Ben çok özür
Arkadaşım.
Bak herkes
diliyorum sizden.
Tamam.
Çok özür diliyorum.
geçiyor.
Benim hanımım bana yine polis memurunu çekiyor.
Benimle muhatap ol.
Sizi çekmiyor ki. Siz niye?
Sen
Biz de ama yürüyeni çekiyor.
Tamam
arkadaşım sen
Sıkıntı yok ki.
kadraja girme kardeşim.
Ha, tamam.
vatandaşla muhatap olma. Benimle
Ben seni
Tamam,
muhatap olma.
silerim.
sorun yok Hüseyin.
Kimliğini ben kimliğimi görebilir miyim?
Kadraja girme. Sen kadraja girme.
Hüseyin sen girme.
Tamam, onu bak arkadaşım bana kimliğini ibraz eder misin?
Telefonun şeyi yok ya.
Ben sana kimliği göstereceğim abi.
Bana kimliğini ibraz Tamam.
Vereceğim bak ben şurada oturuyorum. Şelale Mahallesi.
Tamam. Tamam kimliğini bak onu tamam.
Buyur abicim.
Senin kimliğini diyorum bak. Senin kimliğini imza diyorum.
Hı hı.
Sen ben bana bak bana askerim dedim bana.
Hayır benim hayır bak ama askerim şu anda devletin şeyindeyim biliyorsun abi.
Bana dedim ki bak. Abiciğim sen devletin şeyin neyin doğrusu olur. Bana kimliğini ibraz etmek zorundasın.
Hayır benim tepkim sana değil.
İster bak dinler misin bak.
Benim tepkim sana değil.
İster savcı ol, ister hakim bana kimliğini ibraz etmek zorundasın.
Hı? Mutlaka tabii bu senin görevin eyvallah.
Tamam mı? Hani kimliğini göreyim.
Benim tepkim kimlik evde işte abi şunu verdim sana da kurban olduğum.
Kimliğini göreyim arkadaşım. Tamam kimliğini göreyim. Tamam.
Hı? Bak hatta Şelale Mahallesi Aydın Apart.
Arkadaşım tamam. Tamam. Tamam arkadaşım çek. Tamam çek.
Anladın mı abi?
Tamam tamam abi.
Benim tepkim size değil, benim tepkim çekiyor ya ondan dolayı.
Bekle tamam. Bekle bekle.
Yürü Hüseyin gidelim.
Bu arkadaşların ikisinin üzerinde kimliği yok ve görevi yaptırmaya giremiyorlar. Bunların iki tanesini siz alın.
Direnmiyoruz. Ben TC'mi vereyim dedim size.
Bir tanesini tamam abi.
Direnme bir şey yok.
Tamam. Abi tamam buyur abi.
Direnme yok.
Onu sadece. Hangisi? Ben bu tanesini alacağım bunu. Hasan Kozbaş.
Sait Kızbaşı.
Evet.
Sen misin? Geç abi.
Yok.
Benim abi. Hasan geç.
Hasan geç.
Evraklarınızı alın. Hasan geç.
Abi bu adam Antep'ten geldi, benim misafirim.
Neyin kimliğini alın?
Kimliği en son işlem
Adamı buyur abi.
Adamı gezdirmek için dışarıya.
Kendi bir tanesi daha.
Kimlik onda var.
Evet, bunun ikisinin yanında kimliği yok. Tamam buyur. Bunun da kimliği var. Tamam. Bu arkadaşlar istedikleri kadar çıkabilirlermiş. Aynı zamanda şey yapalım.
Şimdi ben de bir şey sorabilir miyim? Bak ben vatandaşım, siz devletin memurusunuz değil mi?
Sorabilirsen elbette tabii.
Bizim iyi anlaşmamız lazım.
Evet tamam evet.
Doğru mu? İsminizi öğrenebilir miyim ilk önce?
Evet bak bir şey söyleyeyim. Benim ismim Halil.
Size Ali abi.
Biraz önce bak bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Halil benim ismim.
Ha Halil abi.
Biraz önce basın da burada çekiyor.
Hı hı.
Ben askeri personelim, benim kimliğimi alamazsın dedim.
Hayır hayır, ben askerim dedim.
Hayır.
Bak ben askerim.
Bakın hayır. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Okutabilir, sıkıntı yok.
Tamam.
Bak ben şu anda askerim.
Tamam. Kimliğinizi tamam.
Kimliği verdim, ben şu anda askerim.
Kimliğinizi tamam.
Siz kimliğinizi verin efendim.
Kimliği verdim abi de.
Yok orada.
Ehliyetim abi de.
Hayır değil. Senin ismin ne?
Sait Kızılarslan.
Sait Kızıl.
Evet.
Tamam.
Tamam Sayın Bey.
Tamam. Sait otur.
Ben askerim dedim şu anda.
Tamam tamam.
Bayanın kimliği sizde mi?
Ya biz zaten şurada oturuyoruz abi.
Tamam.
Bak.
Ben karakola geçiyorum.
Sokağa çıkma yasağını ihlalden.
Şimdi yani vicdan olarak ben sadece bunu soruyorum. Tamam, biz sokağa çıkma yasağında yasağa deldik geldik, tamam. Vicdanen sen abi rahat mısın? 1000 kişi buradan geçti. 1000 kişi buradan geçti. Yani kişiyi tutup Manavgat küçük bir yer. Herkes birbirini tanıyor. Yani biz burada yabancı değiliz, yabancıyız diye mi yani bize şey yapıyorsunuz?
Peki o şahıslara ceza yazıldığı zaman sen vicdanen bana da ceza yazın, ben de dışarıdan dedin mi? Mesela bugün biz biraz önce tekrar yazıldı.
Hı hı. Hı.
O zaman da diyor musun bak ben rahatsız oldum, başkasına yazıyorsun, bana niye yazmıyorsun?
Hayır, şimdi herkese yazılsa bana da yazılsa eyvallah.
Ya lütfen ya lütfen bekle, bekle sen
Ama şimdi kimseye yazılmadı ki, 1000 kişi geçti buradan.
lütfen biraz bekle tamam.
Ben bekliyorum zaten abicim, ben bir şey yapmıyorum zaten, bekliyorum da.
Sabit almadın mı? Yok şey.
Ne kadar yazdınız abi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.